Salam değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilinçkin hazırlanmasını bölüşeceğim. Burada iki adet yumurtamız var. Bu kadar duz alavu Bir çay kaşığından az. Burada 1 litre sütümüz var. Sütle yumurtayı karıştırdım. Şimdi ise üzerine un da Qızlar, baxın, bu stəkan ölçüsü ilə 3 stəkan yarım un əlavə etdim. İndi isə bitki yağı, qarqıdalı yağı mənə əlavə etdim. Hazırladığım xəmiri süzürəm bir başqa qaba. içinde onun kalıntıları kalmasın. Sendimiz, bilinçlerimiz pürüzsüz olsun diye bir sürüyorum. Biraz da yağ alabı edirik. İki yağı. Bir defa bizə kesirik. Dilçiklərimizin tim hazır olması. Burada üç ədəd orta boy soğandır. Doğulayıram. Sonra qovuracağam. Biraz yağ alabiliriz. Soğanları doldururuz. Sonra burada et alabiliriz. Etimizi de alabiliriz. biraz bir cevap Biraz sarı köy. Biraz daha Biraz ise kırmızı istiyor. karıştırırım. Ve altına da kavun koyup, sonra da lampada İçkilərimiz artıq. İçliyimiz də, xəmlərimiz də hazırdır. İndi isə tüküb qızardacam. Xəmlərimizin qızarmış tərəflərini içəyə qoyuruq. güzel gram biraz tavaya yağ eklemişim.